Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Resort Tycoon oynayacağım. Galiba kanaldaki ilk Tycoon videosu. Yanımda Eyüp ve Mehmet var. Mehmet konuşamıyor. Chat'e yazacak. Bakayım yazmış bir şey. Yok, şu an yazmamış. Eyüp.
Arkadaşlar merhaba ama ben de oynadım da Roblox'u yok bende. O yüzden giremiyorum.
Evet.
Ben de Hüseyin'i izliyorum arkadaşlar. Hüseyin
Evet, beni izlemektedir.
böyle yapıyor. Ben ona taktik vereceğim. Ben çünkü buna benzer bir oyun oynamıştım. Bank Tycoon mu bilmiyorum. Öyle bir oyun vardı.
Bank Tycoon 2'yi bitirdim.
Buna benziyor. Ama bunda da gemi yapıyor. Yes.
Ben Bank Tycoon 1'i bitirdim. Bank Tycoon 2'yi bitirdim. Bu oyunu da bitirdim.
Banka.
Başka Airport Tycoon'u da bitirdim. Bir sürü Tycoon bitirdim.
İşte kanka bu arada ekran dondu.
Ekran.
İzliyordum ne? Ha, oldu oldu. Heh, tamam.
Tamam.
Böyle şeyler yapıyorsun, tamam mı? Ya, paralarla burayı yükseltiyorsun.
Biliyorum, ben 300 tane Tycoon bitirdim zaten Eyüp. Yani
Para al buradan. Sonra da diğerlerini şeye.
ben 3-4 yıldır bu oyunu oynuyorum. Bana tavsiye vermene gerek yok.
Şu yeşil yere git. Ne yapayım? Veresim geliyor.
Arkadaşlar bana bir de tavsiye <laughs> vermeye çalışıyor. Allah, para tuzağı, para tuzağı, para tuzağı.
Bence.
Para tuzağına yakalanıyordum az daha.
Tamam kanka. İşletmeciliği yükselttin şimdi.
Para tuzağına yakalanıyordum Eyüp az daha.
En fazla o kadar mı? Aa,
Bunlar ucuz. Sonra bir giyecekler 1 milyon. <laughs>
Allah, otel yaptı İlay.
He, bu bir bayağı uzun olacak yani. Villa, bak burası villa olacak hatta diyor.
Belli.
Burası şey olacak, uçak pisti, uçaklar olacak ve pist olacak bu taraf.
O uçak evet, bu da ilk giriş şu anda.
Evet. Bir buçuk, neredeyse 1,5 bin olmuş para birikmiş.
Para kas para. Para para para.
Yok, ben şu anda harcamakla ilgileniyorum.
Para da para para. Bence ilk içeriği yap kanka. İlk içeriği yap.
Para veren pek bir şey yok şu anlık.
İçeriği yap ilk. Bir sürü para kas.
Tamam.
Zaten bak ilk içleri yap.
Yuh, 400 ne ya?
İlk binayı yap.
400 ne?
He?
280 anladım da 400 ne? Şunları alayım bari.
Kanka yap.
Onlar biraz pahalıymış.
Bak.
Işık, ışık. Işık nerede? <laughs>
Gel bili bili. Aa, ışığı buldum.
Orayı.
Koş koş koş, ışık bulmam lazım. Bu ışık değil. Bu da ışık değil. Şu
Işık değil.
yok, plant bitkiydi.
<laughs> Ya. Trollend.
Burası güzel. Şelale yaptırdık.
Allah, çok güzel lan.
Ben bir kere bitirmiştim burayı, biliyorum. Ama ışığın ne zaman geldiğini bilmiyorum.
Boş ver kanka.
Karanlık karanlık.
He, bu arada adamlara maaş vereceğim mi? Maaşsız çalışmıyorlar çünkü.
Tamam, ben şimdi arkadaşlar ben buraları kestim. Şey yaptım çünkü sadece. Buralara yol aldım. Bir şeyler yaptım. Burayı bitirdim. Ev yani oteli. Buradan yol çektim. Buraya geldim. Burada para şeylerini aldım sadece. Şuradan şunu da alayım. Şu dropper'ı da koyayım. Sonra da son olarak bu kalıyor. Bunda bayağı gelişmek istiyorum. O yüzden güzel yerleri koyacağım. 20 dakikalık falan olacak normalde. Ben onu keserek keserek 15 dakika, 10 dakikaya düşüreceğim. Yani şu an izliyorsunuz, 10 dakika falan olacak. En yüksek 12 dakika olacak. Eyüp, sustum bakayım. Bakıyorum.
Buradayım, buradayım.
<laughs> Tamam, burada değilsin demedim de sustum dedim. Ya bunu parayı beklerken çok sıkıcı.
Çete yazıyor şu anda.
Roblox'taki chat, Roblox'taki chat.
He, ben de gemi yapacağım.
Memo Roblox'taki chat.
Kanka yazıyormuş, dur. Ben Mehmet'i izliyorum şu anda. Mehmet güzel yapıyor. Oo, kanka sen ne yapmışsın?
Evet, Memo gemiyi yapmış, yazdı zaten.
Kanka
O bizi duyuyor çünkü. Ama biz onu duyamıyoruz. Konuşuyor olsa da.
bu arada şey çok ileri gitmiş Mehmet.
Mikro.
Sen de bayağı gitsen iyi olur kanka.
O çünkü benden biraz önce başladı da.
Çakal hınzur. Tamam, diğerlerini al kanka.
Tamam, artık bunlara başladım. Şimdi neredeymiş gemi?
Şey olmaz.
Ben de yapan bari.
Şey geliyordu. Kendiliğinden para geliyordu şeylerle. Burada kendin almak zorundasın parayı. He, gemi şurada yapılıyor. Bak şu deniz kenarı var ya, işte orada. Ama orada şey çıkıyor ilk. Böyle bir şey çıkıyor sonra gemi.
Tamam.
Al onları da.
Bak
Oha 10.000 ne ya?
hepsini al.
60.000 ne ya? 10 binlik 10.000 alacağım.
O kadar pahalı. Öndekini al, öndekini al.
10.000.
Öndeki daha ucuz.
Evet, bunu alayım önce. Bunları şunu da alayım bari, içim geç kaldı. Tamam, yeter. Şimdi 10.000 biriktirip şey alacağım. Gemi.
Burada sen otele git, oradaki parayı al. Sonra buraya geldiğinde bir sürü para olur. Ama tamam, sen bildiğini yap kanka.
Bu arada Eyüp,
Bak buradakini he.
ben sence köpek balığına küçükken ne diyordum? Sence?
Gel sana engel olmasına çalışıyorlar ya.
Düzgün çalışın, maaşınızdan <laughs> keserim.
Kanka balıkların üstüne basın.
Bak bir para veriyorum, yarım paraya düşürürüm.
Kanka önleri biraz ışıklandır ya. Işık galiba onlar. He şu kulübede para çıkar belki. İçine bir baksana.
Yok, oradan çıkmıyor, videosunu izledim.
He. Oldu.
Oh be.
Aa bak burada küçük tekne. Mehmet de bunu yapmıştı galiba.
Vın, artık yüzüyorum. Vay, drift yapıyorum.
Kanka bunu da karaya çıkarma.
<laughs> Drift yapıyorum.
He. Arkadaşlar size anlatayım buraya. Buraya tabii Hüseyin çekmedi. Hüseyin bir tane golf arabası var. Tamam mı? Böyle geliyor, tembelliği yüzünden ilerlemek istemiyor, tamam mı? Sonra da ne yapıyor? Golf arabasına yanlışlıkla denize atıyor ve arabayı çıkamıyor.
Bu arada Memo, aman Eyüp.
He.
Onu ben bilerek atmıştım.
Ne? Mesela konuyu değiştireceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Tabii
Komik olsun diye attım orada.
çağ
Yani bilet verecek, parayı verecekler ama <laughs> oyun oynayamayacaklar.
bakayım. Dur Mehmet'e bakayım gelmiş mi? Hayır gelmemiş kanka. Discord'a yazmış mı? Hayır.
Boş ver. O herhalde canı sıkıldı.
Evet ya.
Yani Tycoon oyunları sıkıcı olabiliyor.
Biraz da sıkıcı geldi baksana bana.
Yani sıkıcı.
Ama bence güzel oyun ya. Yine araba yap. Oley. Çıktı kanka çıktı. Biraz otelle ilgilen oğlum. Of.
Otelde para yok. Ve otelde alabileceğim hiçbir şey kalmadı.
Şey görmüştüm galiba ben. Yapma şeyi.
Artık oyun parkıyla ilgilenelim. Bulla.
Evet. Şurada bilet keseceğim. Bilet var. Bilet ve satacağım.
Bilet şey yapıyorsun ya. Anlamadım ki ben bileti.
Buraya girmek için bilet alacaklar.
Aa, bir sürü para veriyor ha. Zenginlik kahretsin, çok yakışıklıyım ha. Arkadaşlar siz benim Roblox görünüşümü görseydiniz, görenler vardı belki, izleyenler bilmiyorum ama kahretsin çok yakışıklı çıkmışım ama.
He, evet çok yakışıklı çıkmış.
Get yakışıklı çıkmışım. İşte burası neresi kanka?
Ne bileyim ben neresi.
Kanka bu ne? Yine mi park yapacak?
He, burada uçak limanı alıyorsun.
Ağaçlar kalksın. Bakayım oraya ne çıkacak? Kanka neden böyle ilerliyor? Bassa ya bir
Barra yok, barra.
para.
Tamam, burada para var galiba.
Yokluğa yazık. Park.
Tek param buna yetiyor.
Ne çıkacak burada?
Evet, bu çıktı ya. Yürümek zorunda kalmadım.
Oley!
<laughs> Yürümek zorunda kalmadım. Ve ne çıktı?
Burası havalimanı.
Para, para, para.
Kanka 3 yerde para yok ha.
Bu arada artık şunu da alırım.
Hem yat yaparsın, hem otelle ilgilenirsin, hem parkla.
Bence yeter. Bu videoluk bu kadar yeter. Bunu da alırım.
Uf.
Bu videoluk yeter.
Hayır ya. Bitireceğiz bunu abi, bitireceğiz, bitireceğiz.
Ucuza alırsın. Altın kaplamayı, bu altın.
Dolandırılıyoruz.
Ucuz alabilirsin bence altını.
Aa, altınsa o zaman çok para demek.
Yani hatta 20 binden daha pahalı olması gerekiyordu. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, fareye peynir var bu arada, fareye.
Evet tamam, veririm. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.
Bay bay.
Bay bay.